Evet sevgili dostlar, Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerinde olsun. Sizlerle yeni bir videonun paylaşmasını mutluluğunu yaşıyorum. Bugün size sarhoş adamın nasıl cennete girdiğinden bahsedeceğim. Hikayeme geçmeden önce YouTube kanalıma abone olmayı unutmayalım ve beni takip ettiğiniz için hepinizden Allah razı olsun. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şimdi hikayemize geçebiliriz. Sevgili dostlar, bildiğiniz gibi içki içenler günahkar oluyor. Cennete girmesi imkansız gibi oluyor. Ama Allah-u Teala'nın rahmeti o kadar büyük ki size o insanın nasıl cennete girdiğinden bahsedeceğim. Köyün birinde bir adam sarhoş, kavga çıkartan, işte komşularıyla köylüsüyle hiç anlaşamayan, namaza gitmeyen, camide bulunmayan, toplumda bulunmayan, karısına zulmeden bir adamdan bahsedeyim. Bu tabi böyle eşine kadar uğraşsa da bey artık tövbe et, namaza git, işte oruç tut. Ve lakin o, o adam bunları hiç yapmıyor. Gün geliyor, ölüyor, vefat ediyor. Karısı hocaya gidiyor, muhtara gidiyor. Ama gel görün ki o adamın cenaze namazını kimse kılmak istemiyor. Çünkü herkes ondan nefret etmiş. Düşünün yani, köy, köyünde, mahallesinde kimse onu istemiyor. Kadıncağız ne yapacağım, ne edeceğim diyor. İmama gidiyor, imam yüzüne bakmıyor. Muhtara gidiyor, komşusuna gidiyor, kimse yüzüne bakmıyor. O kadıncağız mecbur, belki bir insan yardımcı olur diye ölmüş kocasını sırtına alıp dağ tepe geziyor. O sırada dağlarda gezerken köy ortamı malum, çobanın bir tanesi kadıncağızı görüyor, sırtında adam. Hemen koşarak yanına gidiyor. Selam veriyor kadın tabi. Teyzeciğim, ablacığım her neyse. Hayırdır diyor. Ey oğul, böyleyken böyle. Kocam vefat etti. Köyümde kimse kıl, namazını kılmıyor, kimse yıkamıyor. Allah Allah. Allah